Allah Celle Celaluhu bu hafızlığın bereketi büyük. Allah indinde ne melek ne peygamber ne başkası Kur'an'dan daha büyük şefaatçi yok. Ve kim Kur'an'ı ezberler? Ülbüse validâhu tacen yevmel kıyame. Anne babasına kıyamet günü bir taç giydirilecek. O kendisini konuşmuyor daha. Anne babası. Ondan sonra dünya evlerinde güneş vursa parlatsa, şimdi güneş de var dışarıda. O güneşin aydınlığı, parlaklığı nasıl? O tacın parlaklığı o güneşten daha ziyadar. Bunun anne babasına böyle bir taç giydirilirse, ya bununla amel eden, bunu kendi ezberleyen hafıza ne giydirilir? Buyuruyor. Hafızlığın bereketi ama helalına helal inanacak, haramına haram inanacak. İnanmazsa zaten gavur olur, hafız olmaz. Yani helala harama inanmayan zaten ne hafızı? Gavur olur. Dinsiz. Eğer ki bu şekilde Kur'an'ı ezberlerse, helalına haramına itikat ederse, amel etmek de var bunda, o zaman o kişi Allah Teala cennete girdirecek ve Allah Teala onu on kişiye şefaatçi kılacak. Kimden? Kendi ehli beytinden, yani hane halkından. Hane halkından ne demek? Hane halkından kendi kardeşi, annesi, babası, amcası, halı, hala, dayı bunun gibi en yakın hane halkından on kişi, ama normal on kişi değil. Buraya dikkat et. Annem baban zaten cehennemlik değil, ona şefaat ne lazım? Dayın cehennemlik değil, ona şefaat ne lazım? Teyzen cehennemlik değil, ona şefaat ne lazım? Küllûm ve cebet lehumun nâr. On tane bulunuyor, halan da yok, halanın işte oğlan ve yakından uzağa doğru açılıyor bu iş. On tane kesinlikle cehenneme girmeyi hak kazanmış ama imanı var. İmansız olana ne hafız şefaat edebilir, ne peygamber şefaat edebilir. Efendim, bir hafız efendinin şefaati var.